Evin sahibi. Evin sahibinin oğlu madde bağımlısı. Alın bunu diye şikayet etmişim. Gitmişim dün sabaha kadar karakolda beklemişim. Alın bunu nezaret tutun zarar verecek diye. Bugün bak ilgili evin geldiği nokta polis sahip çıkmıyor, ev yanıyor. Bunların can güvenliğini kim koruyacak? Hangi adalet hangi yasa koruyacak?
Ev sahibinin oğlu mu yaptı evi?
Ev sahibinin oğlu madde bağımlısı. İkaz etmişiz, karakola gitmişiz, emniyete gitmişiz. Raporlarımız var, tutanaklarımız var. Alın bu çocuğu, şu hasta bu, uyuşturucu kullanıyor, madde kullanıyor diye. Bu madde bu çalışmadığı halde bu maddeyi nereden alıyor? Bu uyuşturucuyu nereden alıyor? Bu ne kadar ucuz? Bunu ülkeye getirenler kim? Kim bunların madde bağımlısı yapıyor? 5 liraya insanları öldürüyorlar. Buyurun 3 tane insan ölecekti bu yüzden. Müslüm Acar.
Abi açabiliyorsan aç bir ya. İslam abi.
Tamam abi, bu görüntüleri çek.